Balıkesir Gönen'de yapılan meşhur iğne oyası Japonları bile kendine hayran bıraktı. Japon Türk Kültür Derneği Gönen'e gelerek el emeği göz nuru oyaları yerinde inceledi. Japon Türk Kültür Değişim Derneği Başkanı Kanji Isimato ve eşi Chiki Isimato ile Türkiye'ye gelen heyet, Japonya'da çıkarılacak Oyanın Örnek Defteri adlı kitapla ilgili yürütülen hazırlık kapsamında Balıkesir'in Gönen ilçesinin ünlü iğne oyası hakkında bilgi aldı, fotoğraf çekti.
25, 25, 25. Üç kenarlı, üç kenarlı, üç.
Dernek Başkanı Isimato, Türk ve Japon kültürleri arasındaki ilişkileri geliştirmek için çalıştıklarını belirterek, Japonya'da Türk oyası yapanlar arttı. Japonlar Türk oyasına farklı ilgi gösteriyor. Bu yüzden Oyanın Örnek Defteri adlı bir kitap çıkarmaya karar verdik. Japonya'da çıkarılacak kitap için hazırlık çerçevesinde Türkiye'de bazı yerleri ziyaret ediyoruz. Gönen'e de ünlü iğne oyası hakkında bilgi almak üzere geldik diye konuştu.
Tamam, bu böyle olur. Bunlar.
İlçede iğne oyası hakkında bilgi toplayan Japon araştırmacılar oya işlemelerini fotoğrafladı, yapılışı hakkında notlar aldı.